Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavşiklerimiz kocaman oldular ve çok tatlı oldular. Bunlar karamelin yavruları arkadaşlar. Büyüdüler. Koşturmaya bile başladılar yani. Bu güzel anları sizinle paylaşmak ve yavrularımızın büyüdüğünü, nasıl büyüdüğünü görmenizi istedim. Yavrularımız artık e, yem yemeye başladılar arkadaşlar. Ara sıra ben bunları çıkartıyorum böyle. Koşturuyorlar, oynuyorlar kendi çaplarında. Her şey yolunda. Gözleri masmaviş arkadaşlar. Öbür yavrularına bakmayan annemizi de e, artık yavaş yavaş alışmaya başladı. Emzirtiyorum. Hafiften yavrularını bile emzirirken yalıyor. Sanırım alışacak arkadaşlar o da. Bu güzel ponçiklerimizi sahiplendireceğim arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlarım varsa bana mesaj yoluyla ulaşabilir. Ya da Instagram tavsan nokta istan, buradan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.